Hadi hadi ne olur. Salonda, asıl iş salonda biliyor musun bizim?
Asıl iş salonda diyorsun ama burada bile iki buçuk saat geçti.
Hey. Oo.
Zeynep Hanım hadi kendinize gelin artık.
Kendimdeyim.
Madem öyle iki buçuk saattir ne yaptık burada?
Nasıl ne yaptık? Dış ses görmediniz mi? Dolap, buzdolabı.
Eliniz çok ağır, hızlanmanız lazım.
Ben çok, ben çok hızlıyım.
Ya kadının moralini bozmasana.
Bozacağım tabii, ben onun iyiliği için söylüyorum.
Kız sen bunun dediğine, şunun şeyine kulak as ama bak.
İzin verme.
O eli ağır kısmına kulak as, biraz hızlan.
Sen kadının moralini bozmuyor musun şimdi?
Sen dan dan söylüyorsun. Az biraz yumuşat laflarını.
Hanımefendi çok iyi yaptınız ama biraz yavaş gidiyorsunuz.
Da biraz gönlünü okşa.
Hadi hızlanın hadi.
Mutfaktaki balkon kapısını en azından Zeynep'in silmesini bekledim. Onu da Kadir sildi. Kombiyi de duyduğuma göre Kadir silmiş. Sadece buzdolabını ve mutfak dolaplarını silerek iki buçuk saatini orada bitirdiyse bence yanlış yaptı.
Mutfakta iki buçuk saati geçmiş, çok geçmiş.
Tamam evet. İki buçuk saatin mutfakta yedik ama elimize kolumuza sağlık.
Şimdi salona.
Salona gidiyoruz. on bin lira sahibi bugün belli olacak. Büyük finale çıkacağız ve bugün...
on bin lira geliyorum.
Alacak mısınız on bin lirayı?
Tabii ki alıyorum on bin lira bugün benim. Hayır, ağır değilim çünkü mis gibi bir mutfak yaptım.
Evet. Ve Zeynep tam tam üç yüzüncü yarışmacımız.
Evet. Nice üç yüz, üç yüz programlara diliyorum.
Tabii ne de olsa...
İnşallah üç yüz ikinci üç yüzüncüsü de e, ben yine burada yarışmacı olurum.
Heh. İnşallah tabii ne de olsa evleri sen temizlemiyorsun. üç yüz tane ev temizlemiyorsun.
O zaman üç yüzüncü programın şerefine Zeynep Hanım'a bir ip atlatalım bakalım.
Ay dur çok geldi. Az kız tipi kız.
Tamam bir dakika, baştan başlıyoruz.
O piti piti karamel. Kız atlasana.
Değdi oraya.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimlastik. Ver bakayım sen şunu bana.
Hadi bakalım Kadir, bir de senin ip atlayışını görelim.
Yer çok dar.
Evet.
Hadi yürü hadi. O da üç yüz tane ev temizlemişim.
Ben nazar değmesin diye söylemeyeyim dedim ama sen söyledin.
Taktalara vur taktalara. üç yüz tane ev.
Ne demek üç yüz?
üç yüz kere.
Dile kolay.
Hadi salona gidiyoruz.
Bu evde böyle ince ayrıntı, detay, konsol, vitrin, ıvır zıvır hiçbir şey yok. Salonda sadece iki koltuk, iki halı. Halının zaten bir tane şey böyle püsküller, onun silinmesini beklemiyorum. Ama bu salona da girdiğim zaman böyle hani bu eve temizlik yapılmış denilsin yani.
E, salonda dört dörtlük bir temizlik bekliyorum. Çünkü salonda detay gerektirecek hiçbir şey yok.
Geç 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 çabuk.
Evet, önce perdeleri.
Sök tülleri. Sök tülleri. Şu halıyı hemen bir süpürüp kaldıralım.
Biz burada çırpınıyoruz, o aşağıda göbek atıyor sevincinden. Zeynep, sana kötü ev çıktı diye aşağıda Gökçe göbek atıyor. Bakar mısın? Konuşma.
Bana mı kötü?
Hiç muhatap olma. Görüyorsun değil mi?
Ben de burada oynuyorum.
Gör gör.
Gördüm.
Nasıl bak seviniyorlar.
Düşmanlarımı gördüm.
Kız bana bak, şu sarı koltuğun tekine gireyim mi ben?
Kadir iyi olur.
Bak kendi evi olunca nasıl girsen iyi olur diyor. Dün evde kendini paraladı ki sen fazla iş yap.
Kadir ama ben hiçbir şey yorum yapmadım. Dedim ki evi çok kirliydi.
Aa, dün işler yarım mıydı yani?
Dedim evi çok kirliydi ve sen gerçekten çok yardımcı oldun. Aynı motivasyonu bende de bekliyorum dedim.
Peki gösterdin mi göstermedin mi? Eli vicdanına koy da doğru söyle.
Gösteriyorsun. Teşekkür ederim. Hakkını yiyemem.
Rica ederim.
Kadir camlarınızı sildi, kombinizi sildi, hatta peteği bile sildi.
Gülnar şimdi çatlıyordur. Gülnar şimdi der ki yine ona ettin bana etmedin ya.
Bırak şimdi dedikoduyu.
Şimdi ben bir kova su, koltuk bezi bir de deterjan alıp geliyorum. Bekle.
Emin misin onu sileceğine?
Evet onu sileceğim.
Kadir o leke çıkmaz.
Deneyelim.
Çıkmaz.
Deneyelim. Elimizi bir sürelim. Bekle.
Salondaki camları silişini hiç beğenmedim. Lekeleri çıkarmaya uğraşıyordu sadece göz boyamak için. Ee, o da zaten çıkmadı, uğraşmadı da. Camları güzel de silemedi, kurulayamadı hiçbir şekilde.
Salona girdiğimde zaten bitmişti. Zaten bir saat kalmıştı. Son bir saat on dakikaydı galiba. Dermanı kalmamıştı, bitmişti.
Hele dadaş koşmusan.
Bırak şimdi dadaşı da söyle bakalım. Leke çıkacak mı çıkmayacak mı Kadir?
Öyle bir şüphem mi var?
Var tabii, senin de vardı.
Ben koltuk kumaşından tereddüt ettim.
Şüphe işte bu.
Ama kendimden değil, sen de benden etmedin herhalde. Koltuk kumaşından ettin herhalde.
Ben senden şüphelendim.
Benden. üç yüzüncü bölümdür. Bak bak şu parmağımın bak tırnağımla yapıyorum. Derine derine insin diye. Uuu bak.
Bezi hep aynı yere mi sürüyorsun sen?
He he aynı yere sürüyorum. Niye aynı yere süreceğim?
Bir de öbür tarafa bak bakalım. Sanki o taraf o kadar da pis değil Kadir.
Demek ki buraya kalçasını devirip elini buraya koyup buradan hep akıtmış yediklerini.
Nasıl oldu bilmiyorum ama koltuğun iki tarafında da fark büyük. Hadi sık sık.
Hayır, bari çok temizlik yapamayan birisiniz. Bari koltuklarınızın kumaşlarını düzgün seçin. Millet hiç koltuğun silinebilirliğine bakmıyor. Modeli güzel al gel. Üç gün sonra rengi dönmüş. Hiç güzel bir kumaş değil. Ben modelinden önce koltuğun kumaşına bakıyorum. Çocuklara da hiç dur dememişler. Ondan sonra biz çocuklar rahat edemiyoruz.
Bu çocuk evde böyleyse sokakta neler yapıyordur kim bilir.
Bence bunu hiç sokağa pandemide çocuk evde ne yapsın, çıldırmıştır sıkıntıdan. Anası da demiş ki virüsün gözüne oğlum vur duvarlara gitsin.
Cama bakın.
Of of, nedir o bezin hali öyle? Vallahi şovunuzu yaptınız Zeynep Hanım.
Her zaman.
Yalnız koltuk silme işinde yapılması gereken en önemli şey koltuğu benim tutmam Kadir.
Ha, bu büyük desteğini asla inkar edemem.
İnkar edemezsin tabii. Ben olmasam bu koltuk böyle bir sağa gider bir sola.
Ha, ben manyağım ya, dizimi koyup da böyle tutmayı bilmiyorum.
Dizin ıslanır öyle.
Dizim, ey derdine dizim ıslanmış. Biz donumuza kadar ıslanıyoruz.
Bezini şu aradan geçirmen lazım. Yok olmadı Kadir, ver bana. Bak böyle yapacaksın.
Ben ne yaptım?
Sen şov yaptın.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi ya. Peki bir şey soracağım. Bu kadar yalandan iş yapan, bu kadar şişirme iş yapan, bu kadar ne bileyim işte konuşmasını bilmeyen bir adamı niye hala tutuyorsun üç yüz bölümdür?
Şov dünyası, ne yaparsın? Seni böyle yansıtmıyorum ben.
seksen iki milyon önünde gömüyorsun diyor hala ki yansıtmıyorsun. <laughs> Övdüğün kısımları yansıtmıyorsun asıl. Set arkasında övüyor, set önünde gömüyor.
Neyi çitiliyorsun Kadir? Ne vardı orada?
E burada bak kara lekeler var bak.
Bir temiz su alabilir miyim?
Tabii hanımım. Hayır, prensesin temiz suyu gelsin.
Sıcaklığı kaç derece olsun Zeynep Hanımcığım?
Kulak memesi bileğinize.
Ee, kırk. kırk iyi.
Şu sesi görüyor musun?
Sesi görmüyorum ama duyuyorum Kadir.
Gene gömdü beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.